You make a choice, let it sit, don't let it rest.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
You a pest, what the fuck, you left a mess.
Hadi oğlum Dagi.
It's okay, I'll just say that your body's gone today. You in hell, I don't think you failed. You just made
Hadi oğlum, hadi oğlum Dagi, hadi oğlum Dagi, hadi oğlum Dagi, hadi oğlum Dagi.
and I hope you fucking hurt.
Hadi. 1, güzel.
That was the word, Captain.
9.
I think I caught you lacking.
İşte bu.
There are 9 more layers that this hell's packing.
İnanılmaz açarız. İşte bu.
No tippy tapping, bitch, I call me rippy rapping.
İşte bu lan. İşte bu.
I feel lucky I'm not you.
Ama koyarım böyle işte.
At the top, I do the do.
Yes be. Oh be.
Stuck in the fucking darkness and it's cold and hard.
Oh be. Bu arada One Way'e başlamış.
Haven't felt some in some days, bitch. Where do I?
Dostlarım, siz de güvenilir bir şekilde katlamak istiyorsanız Oxrap 78'den 100'e kadar devam ediyor. Siz de katlamak, zengin olmak istiyorsanız Oxrap 78 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki kişiye online blok çekilişimizi açıklıyoruz. Bakalım kimler kazanmış. Oo, Povalent 1. PVLN 1. Hemen gidelim verelim DL'sini. Evet arkadaşlar, geldik PVLN 1 World'ündeyiz. Şöyle göstereyim. 10 DL'sini veriyoruz hocam. Tebrikler dostum. Evet arkadaşlar, ikinci kişiyi de çekiyoruz. Bakalım kim kazanmış. Hadi bakalım kim geliyor? Kerem Plami geliyor. WL9L, hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik WL9L World'ündeyiz. Bakalım şöyle de admin okey. 10 DL'sini bırakalım. Şöyle de yazalım. Tebrikler, çekilişi kazandın. Umudo Growtopia. Okey. Herkese selamlar dostlar. Ben Umudo. Bugün neredeyiz? Team Ox'ta Reme Host'tayız dostlarım. Evet, Team Ox'ta Reme Host'tayız. Evet. 9 aydır host yapmıyoruz ya. Çok özledik ya. Çok özledik. Diyor bak, ben Dual 2R'yi Go. Salaklar dedi, çok ayıp. Çok ayıp. Go. Dual 2 Romeli diyor. Tamam. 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 Uzun zamandır duel açmamıştık. 5 vurduk. İyi miyiz kötü müyüz bilmiyorum. İyiyiz. İyiyiz dostlar, iyiyiz. İyiyiz, çok iyiyiz. Güzel. Güzel. Adam direkt çıktı. Direkt. Direkt terk etti. Bu kadar da olmaz. Biraz cepleseydik bari, değil mi?
2 euro mu istiyorsun? Tabii ki. At bakalım. At bakalım dostum. 20 TL. 2 room mu? Açalım. Tık dedik, 2'ye değil. 2'ye olmaz ama. Go. Save'den getireyim mi bak, ne istiyorsun? Go dedi. Ayıpsın dedi. Go demez miyiz dedi. 4 vurduk. 8 vurdu. 0 vurdu kanka. Kanka adam sağlam çıktı. Ne vereceğiz başka? 20, 40, aynen 50. Buyurun. 8 vurduk. Seri olursan kanka ama yapma bak bunu bana. 25 TL duel 2 room dedi. Açar mıyız? Tabii ki. Tabii ki. Biz duelciyiz diyecektim. Bize güzel koydu. Go 50 dedi. Açarım. Bir ne kankacım dedim. Kaç veriyoruz biz buna? Çok kötü bu arada. Çok kötüyüz şu an. Efsane kötüyüz şu an. Ay. Duelin kötülükleri. 7, 8. Bak 7'ye 8 vuruyor mesela. 7 vurdum. 7'ye 7 vurdu. 12.5. 9'a 0 attı. 37 2 R duel. 2'ye 2. Abi çıldıracağım. 37.5 bölü 2 çarpı 3 56 25. Go dedi. Ya yüksek atsana ya. Dur save'den alalım, üstünde kalmamış. 56 çarpı 2 112 eksi 25 87. Kanka çok verdik bu adama. Bu adamdan almamız lazım.
Kanka çok fena benzetti bizi bu arada. Bu adamı kickleyeceğim. Bize duel yaramıyormuş arkadaşlar. Bir de ben burumu salacağım. Gel ya gel. Bu da elim yine 50 dedim. 73. 2 R duel dedi. 8 0. Evet çok güzel abi. 7. Evet amına koyayım yani. Evet ya. Aynen ya. At kanka. Ananı bacını s**eyim ama be. Bu ne ya? 92 room duel açıyorum lan. Gel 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 gel. Gel. Şaka lan. Lan şaka lan şaka lan. 3 3 1 ne? Al amına koyayım. 60 öyle. Çıkacak ki adam. Hayatı siktin ya şu an. Lan niye açtırıyorsun o zaman? Salak mısın sen? Ay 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 yananı sikerim ay ay. Ay. Lan dur açmadım amına koyayım ya.
Kanka bu ruletler ne? Bu ruletler ne? Bir şeyler var burada koyayım. Bir sıkıntı var yani. Şu an bir şeyler var. Şu an bir şeyler var. Bak bir şeyler var burada. Bir sıkıntı var. Bir olay dönüyor burada. Bir olay dönüyor kanka burada. Bu normal değil a**ına koyayım. Bak. Bak. Yani bu olamaz a**ına koyayım yani bak. Her zaman 1 2 3 vuramam ben. Ananı şimdiden 1 1 vuruyorsun. Taş geçiyor ya. 0'a 0. Helal olsun, ne diyeyim adama. Kanka şaka gibi ya. Şu an kaç eksideyiz onu bile sayamadım şu an. Bayağı verdik adama. Abi 3 BGL dedim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya 7. Düşük vur. 1 2 5 28 28 5 ananı s**eyim. Kaç vereceğiz? Sikeceğim, çok sinirlendim şu an. Al şunu. 5 VGR 2 room duel.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum Dagi. Hadi oğlum. Hadi oğlum Dagi. Hadi oğlum Dagi. Hadi oğlum Dagi. Hadi oğlum Dagi. Hadi. 1. Güzel. 9. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bir saat oldu. Bekliyoruz. Sabaha kadar buradayız bugün. Bakalım 2'ye yazalım. 2 room dedik. Okey dedi. Biz de kırma olmaz açarız. İşte bu. İşte bu lan. İşte bu. Amına koyarım böyle işte. Yes be. Oh be. 15 TL giren bir arkadaşımızı bulduk. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. 15 TL'yi patlattı. Vurduk. 9. Güzel güzel. 15 TL daha cep attık. 10 TL attı. Vurduk. 4'e 2 attık tabii ki. Al bakalım. 2'ye 1 attık. İşte bu en sevdiğim. Go. 8 vurduk. Güzel. 9'a 0 yedik. 9'a 0 yedik. Ya çok büyük rakam değil. 9'a 0 acıtıyor. Ay ay. Hadi. Hadi bakalım. Tık. 9. Tık. Tık. 7. Güzel. Yavaş yavaş. Güzel. Hastasıyız. Tüm DL'si bu kadarsa ben gerçekten bir az önce tüm modeli bırakacak gibi olduk da. <laughs> Beyler. Ekmek teknem. Hayır. Aa! <laughs> Ekmek teknem gitti lan. Ekmek teknem gitti lan. Umudo abi kraldır yazdım bak, çaktırmadık ha. Üfleyin. Amına koyayım. 2 room 20 açıyorum duel. Bakalım. 3'e 2 attık abi. Tam bizik hareket. Save çıkmış. Go 40 dedi ya. Açarız. 5 vurduk. 2 vurdu. 1 vurdu. Güzel. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Tam tamına video 2,5 saat olmuş. Videonun 1 saat 30 dakikası falan zaten bekledik. Kimse gelmedi. Oyun çöktü falan, bir şeyler oldu. Girene gidene kadar falan derken zaten böyle oldu. En azından şöyle diyelim, zararımızı çıkardık ya. <clears throat> Zararımızı çıkardık. Son anda tam batıyoruz derken bir kurtarış yaşadık yani. Kurtardık orada tüm paramızı. Güzel oldu şükür. Buna da şükür. En azından paramızı geri aldık, kurtardık. Biliyorsunuz arkadaşlar videomuzda çekilişimiz var. World Grow ID yazmayı unutmayın. Yorumlarımızın altına. Abone ve like atarsanız çekiliş kazanma oranınız daha fazla artıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Adios amigos.
Pas de soleil.